Evet. Sigortacılık artık çok klasik ürünlerle boğuşmaktan yoruldu. Son 20-30 senedir tarifenin kaldırılmasıyla beraber rekabetin çok had safhaya gelmesi, klasik ürünler yani yangın, işte kasko, trafik sigortaları, daha bazı çok belirgin klasikleşen sigorta ürünlerini yapmak bence artık önemini kaybediyor. Onun için daha farklı ürünler, daha farklı bir satış yöntemiyle bu ürünlerin piyasaya sunulması gerekir diye geniş bir kitleler tarafından bu konuşuluyor şu anda. Nedir bunlar? Ne olabilir? Ürünlerden bahsedersek yine de herkesin bildiği ürünleri daha makyajlayarak, daha farklı bir paket haline getirerek sunulabilir. Bunu ben geçmişte kendi şirketimde denemiştim. Ne yapmıştık? Mesela bir konut sigortasıyla kaskoyu beraber yorumlamıştık. Ve evle ilgili sigortanın içine de ilave teminatlar konmuştu. Neydi bunlar mesela? Evdeki bulunan misafirin o anda herhangi bir sorun yaşaması. Yani merdivenden düştü, ayağını kırdı veya herhangi bir sakatlık veya herhangi bir rahatsızlığın karşılığı teminatın olması. Bu tip böyle paketler, farklı farklı çok önemsemediğimiz ürünlerin ve teminatların yan yana getirilmesiyle belki sokaktaki insanın daha hoşuna gidecek ürünler yaratılabilir. Bunları satmak için de artık yavaş yavaş brokerların, acentelerin direkt satış örgütlerine doğru kayması veya mevcut olan call center'ları kullanması, biraz daha uzaktan satış işine artık girilmesi gerektiği konusunu getiriyor önümüze. Fiyatlar o kadar aşağıda ki böyle klasik kaskonun, trafiğin, yangının ben önümüzdeki yıllarda önemini kaybedeceği kanısındayım. Vatandaşın, sokaktaki insanın gerçekten işine daha çok yarayacak paketleri, farklı farklı ürünleri yan yana getirmek lazım.
Bu arada önemli bir konumuz da depremle ilgili İstanbul'un sorunu. Esasında İstanbul'un sorunu dediğimiz zaman hem şehirde yaşayan insanların hem de sigortacıların bence bu konuda biraz daha duyarlı olması gerektiği kanısındayım. Bir iki tane elimizde istatistik var. Bu Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nin çıkardığı istatistikler. O istatistiklere baktığımız zaman şöyle bir tablo görünüyor. Marmara ve İstanbul yöresinde. Aşağı yukarı bu önümüzde gelecek olan depremin 7.2 büyüklüğünde olacağı varsayılıyor. Ve bu 7.2'lik bir depremin bir dakika süreceği yine istatistiklerden bulunan bir süreç. Bu ikisini yan yana getirdiğimiz zaman 30 bin civarında binanın ağır hasarlı olacağı ve ağır hasarlı binalarda geçmiş depremlerde yaşanan yine eldeki istatistiklere bakılırsa her ağır hasarlı binada bir ölü ve 4 yaralı olduğu tahmin ediliyor, olabileceği tahmin ediliyor. Dolayısıyla 7.2 büyüklüğünde ve 1 dakika sürecek bir depremde İstanbul'da 30 bin insanın ölebileceği, 120 bin de yaralının olacağı, bu yaralıların tabii hastanelerde tedavilerden sonra ne kadar kayba uğrayacağını bilmiyoruz. Öyle bir istatistik yok elimizde. Şimdi bu senaryoya karşılık önümüzdeki tabloya bir bakalım. İstanbul bu senaryoyu nasıl göğüslüyor depremde? Bununla ilgili afet uzmanlarının değişik değişik görüşleri var. Ben sonunu sigortayla bağlayacağım ama ilk etapta biraz durumu tespit edip ondan sonra sigortayı eklememiz gerekiyor. Şimdi depremin sadece yol açtığı hasarın karşılığında ölen insan veya yaralı insan veya sigortalı yerlerin uğrayacağı hasarlar yanı sıra deprem olduktan sonra kurtarma ekiplerinin, itfaiyenin, can kurtaranların, ambulansların depremin olduğu ve yıkıma uğramış olan yerlerdeki ulaşım sorunu çok önemli bir şey. İstanbul bu konuda çok önemli bir sayıda caddeyi afet bölgesinin birinci unsuru olarak ele alıp bu caddelerin isimlerini belirlemiş ve 17 Ağustos depreminden sonra Afet yönetimi bu caddeleri belediyelere bildirmiş. Bugün baktığımızda bu caddelerin çoğu şu anda sağlı sollu otopark halinde kullanılıyor. Bırakın deprem zamanını, şu anda bile oraya belki ne ambulansın ne itfaiyenin girmesi söz konusu bile değil. O açıdan çok önemli bir sıkıntı var İstanbul'da. Depreme İstanbul hazırlıklı değil. Peki sigortacılar İstanbul civarında olabilecek bir depreme ne kadar hazır? Yani bunu derken sigortacılar tabii depremle ilgili önlemi fiziksel bir önlem değil, daha çok kendi poliçe yapılarıyla ilgili önlem. Ben ne yapmıştım şirketimde 17 Ağustos depreminden sonra? Kendimize bir 500 metrelik bir şerit belirledik bütün Marmara Denizi'nin etrafında. Bu şeritin içindeki bütün poliçelerimizi daha sıkı denetimden geçirmeye başladık. Uygun olmadığını gördüklerimizde yenilememeye başlamıştık. Şimdi sigorta şirketleri bu tip önlemler almaya başlayabilir. Peki bu süreç ne zaman ki bu önlemleri almak zorunda kalsın? İstanbul'da bu büyük gelecek olan depremden evvelki deprem yanılmıyorsam 1766 yılı. 1766 yılı ve Kuzey Anadolu fay hattının kırılma frekansını 250 senede bir olduğunu varsayıyoruz. Öyle görünüyor geçmişteki olan depremlerin aralığına bakıldığı zaman. 250 seneyi üstüne koyduğumuzda 1766'nın 2016 diye bir tarih çıkıyor önümüze. Kandilli Rasathanesi de diyor ki 2016'dan itibaren 2050 yılına kadar depremin olma yüzdesi 50, %50. 2050 yılından sonra ise bu depremin olma ihtimali %75. O da kendine göre yaptığı bazı hesapların sonucunda bir varsayımda bulunuyor. Biz demek ki önümüzdeki 1-2 yıl içinde olma ihtimali olan bir depremden bahsediyoruz. Sigortacıların burada bence yapmaları gereken ellerindeki mevcut poliçelerin Marmara Denizi'nin etrafındaki dağılımlarını iyi kontrol etmeleri, risk analizini ona göre çok dikkatli yapmaları ve kendi konservasyonlarında kalan deprem riskine karşı da gereken sigortaları yurt dışında satın alıp deprem riskine karşı kendi mevcut sigorta teminatlarını koruma altına alması gerekir. Bu konuda tabii ki çalışmalar yapıyor şirketler ama sanki deprem olmadığı için böyle Bir unutulan bir sistemin ve düzenin içine girilmiş gibi şahsen ben öyle hissediyorum. İnşallah yanlış hissediyorum. Her şirket kendisiyle ilgili gereken titizliği göstererek bu depreme karşı kendi poliçelerinin, kendi konservasyonunun korumasını yeteri kadar satın almıştır. Önümüzde olabilecek bir felaket, deprem felaketinin hem sigorta sektörüne hem İstanbul yaşantısına çok büyük bir darbe vuracağı kanısındayım. Bu konuda duyarlı olmamız gerekiyor.